Birlikte Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilimiz Sayın Kani Beko sizlere seslenecek. Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım, olayı en iyi şekilde il başkanımız anlattı. Dolayısıyla bizim gördüğümüz kadarıyla Menderes Belediye Başkanımıza uygulanan maalesef siyasi bir karar. Dolayısıyla Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına nasıl bir siyasi soykırım uygulandıkları siz de görüyorsunuz.
Medyada çerçevelenen o AKP Genel Başkanı'nın kuklasına seslenmek istiyorum. Sen bir kuklasın. Bütün iradeni, bütün düşüncelerini, bütün söylediklerini satarak AKP içinde yer almış, kendine bakanlık bulmuş ama adını karanlık ilişkilerden sıyıramamış bir insan olarak bizim pırıl pırıl belediye başkanlarımıza ne dil uzatabilirsin, ne onlar hakkında karar alabilirsin.
Ben yine buradan bu operasyonu yapan Cumhuriyet Savcısına, 8 ay önce buraya gelip bu operasyona başlayan Cumhuriyet Savcısına sesleniyorum. Bu işin arkasında kim var, kimler var biliyoruz. Sizi takip ediyoruz. Hukuk çerçevesinde davranacaksınız, davranmak zorundasınız. Bu tür operasyonlara izin vermeyeceğiz. İçişleri Bakanı, Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Senin kimlerle ilişkin olduğu, hangi suç örgütleriyle ilişkin olduğunu tüm Türkiye biliyor. Türkiye'de suçla mücadele edip suçluyla fotoğraf veren bugüne kadar tek İçişleri Bakanısın sen. Senden de hesap soracağız. Bu adliye koridorlarına gözaltına alınarak, mevcutlu getirilerek, tutuklanarak yargılanacaksın Suç İşleri Bakanı.
İyi ki varsınız. İyi ki burada hep beraberiz. Bunların korkuları Atatürk Cumhuriyeti'nden, bunların korkuları bizlerden. Bunların gidişine az kaldı. Kamyonlarının lastikleri jant tutmuyor artık. Direksiyonu kalmadı. Vitesi yok. Bizlere çamur atmaya çalışıyorlar. Çok çalışırsınız. Biz çamur tutmayız. Çamurun içindekiler, bataklığın çocukları.
Ve
Başkanım söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanı milletvekillerim söylediler. Çok fazla uzatıp sizi burada güneş altında bekletmek istemiyoruz. Ama bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum çok kısaca. Menderes ne bir ilk ne de bir son olmayacak. Seçimlerde sandıklarda İzmir'i kazanamayan Adalet ve Kalkınma Partisi belediye başkanlarımıza bu düzenlemeler ile İzmir'de bir algı operasyonu yapıyor. Yani İzmirli seçmenlere diyor ki bakın CHP'li belediyeler bunlardır, böyledir. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz. İzmir'i kazanamayacaklarını biliyorlar. Acaba sandıkta yıllardır, 20 yıldır kazanamadığımız İzmir'i belediye başkanlarına çamur atarak alabilir miyizin hesabı içindeler. Az önce Murat arkadaşım bir şey söyledi bir savcıyla ilgili. Murat arkadaşım niye kızıyorsun? Adamın görevi bu. Adamı yukarıdaki saraydaki bu işi yapsın diye gönderiyor. Bu çok açık, aldığı talimat bu.